Malum sebeplerden dolayı dışarıda sürüş yapamadığımız bu günlerde bize online sürüş imkanı sunan bisiklet programlarına tabiri caizse nur yağdı. Bugün Zwift'e alternatif bir programı size tanıtmak istiyorum. RGT Cycling. Yani Road Grand Tours Cycling. Nedir Road Grand Tours? RGT Cycling, Zwift'e rakip olan bir sürü program arasında sadece bir tanesi. Özetle abonelik sistemiyle çalışan, sizi internet vasıtasıyla değişik yerlerde sürüşlere çıkaran, antrenman programları takip etmenizi sağlayan, arkadaşlarınızla sürüşler gerçekleştirmenize olanak sağlayan bir program. Peki bu programı kullanmak için ne gerekiyor? Öncelikle bir bilgisayar gerekiyor, akıllı telefon gerekiyor. Sonra bisiklet tarafında powermetre veya akıllı bir trainer gerekiyor. O powermetre veya akıllı trainer'ın datasını bilgisayara atabilmek için bir tane ufak USB ant gerekiyor. Veya Bluetooth Smart ile de çalışıyor. Eğer trainer'ınız Bluetooth Smart özelliğine sahipse onun üzerinden bilgisayarınıza atabiliyorsunuz. Kurmaya gelirsek iPhone ve Android'e direkt olarak bu oyunu kuramıyorsunuz. Hem bir bilgisayara hem de bir cep telefonuna ihtiyacınız oluyor. Bilgisayara ekran aplikasyonunu indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Telefonunuza ise kontrol aplikasyonunu indiriyorsunuz. Ama bence en sıkıntılı yeri RGT Cycling'in ya Smart Trainer veya Powermetre ihtiyacı. Bu da Powermetre'ye veya Smart Trainer sahibi olmayan insanların programı hiç kullanamayacağı anlamına geliyor. Malum Zwift'i hız sensörü ve basit trainer ile kullanmak yani sınırlı bir şekilde de olsa mümkün. Burada bir fırsatı kaçırmış RGT. 15 dolar RGT Cycling'de aylık olarak Zwift ile birlikte. Zwift'ten ayrıldığı nokta ise oyunlardaki gibi freemium bir üyelik sistemine sahip oluşu. Ne demek bu? İsterseniz 15 dolar verip bütün özelliklerini açabiliyorsunuz. Ama yok kardeşim ben istemiyorum özellik, ben bedavacıyım, cenazeciyim derseniz de bedavaya bu programı kullanabiliyorsunuz ki Zwift ilk başlarda bunu beta iken uyguladı ama sonrasında hızlı bir şekilde bunu terk etti. Sonuçta böyle programları çalıştırmak ve yürütmek için oldukça fazla kaynağa ve server yerine ve başka şeylere ihtiyaç duyuyorlar. Road Grand Tours hala Zwift'ten müşteri çalmak aşamasında olduğu için bize hala bedava olarak bu programı kullanma olanağını sunuyor.
Üstüne üstlük Covid-19 salgınıyla dünya mücadele içerisindeyken paralı özelliklerini de tüm kullanıcılara bedava şekilde açmaya karar verdiler. Bunun için bir tane e-mail adresi var. Şuraya yazacağım. Oraya RGT'ye abone olduğunuz mailden boş bir mail yolluyorsunuz ve şu anda programın bütün premium özelliklerini kullanma şansınız oluyor. RGT Zwift'ten nerelerde ayrılıyor? Zwift hayali ve gerçek rotaların bir karışımı iken ve her zaman Watopia sabit kalmak üzere Londra, Amerika gibi değişik yerlerdeki parkurları, rotaları kullanıcılarına sunarken RGT'deki parkurlar devamlı herkesin kullanımına açık durumda. Gerçek rotalar var RGT'de. Mesela Alpe d'Huez tırmanışı var, Stelvio tırmanışı var 41 virajlı. Ve grafikleri de bu arada fena değil. Avatar oluşturma kısmı Zwift kadar eğlenceli değil. Opsiyonlar daha az. BMC bisikletlerini seviyorsanız şanslısınız. Çünkü BMC bisikletler bolca gözüküyor. BMC'nin yanında Ridley bisikletler var. Bir de başka bir marka var. Garip bir marka var. Ona girmeyelim. Gerçek rotaların yanında bir de size kendi rotalarınızı yükleme şansı sunuyor RGT ki burada Zwift'ten oldukça ayrılıyor. E-mail olarak rotanızı GPX olarak attığınız takdirde o rotada sürüş imkanını size sunuyor. Antrenman programlarına girecek olursak Zwift'te biliyorsunuz kendi programlarınızı yazabiliyorsunuz veya Training Peaks gibi yerlerden import ederek antrenman programlarınızı uygulayabiliyorsunuz. RGT'de sadece Training Peaks kullanabiliyorsunuz. Veya mail yoluyla antrenmanlarınızı yollarsanız RGT sizin için kullanılır hale getiriyorlar. Normal şartlar altında tabii bu sadece premium kullanıcılar için açık bir şey ama şu anda dediğim gibi herkese açık olduğu için bütün özellikler antrenman programlarınızı da değerlendirebiliyorsunuz burada. RGT'de Zwift'te olduğu gibi antrenman kütüphanesi mevcut ama Zwift'te olduğu kadar geniş kapsamlı olmadığını da belirtmem gerekiyor. Son zamanlarda biliyorsunuz Zwift'te yarışlar ön plana çıkmaya başladı. İnsanlar arkadaşlarıyla ve dünyanın çeşitli yerlerinden insanlarla yarışmaya merak sardı. RGT'de de yarışlar var ama maalesef kullanıcı miktarı Zwift kadar yüksek olmadığı için büyük bir ihtimalle çoğunlukla yarıştığınız kişiler gerçekte bot oluyor ve yarışlar o kadar kıran kırana geçmiyor. Dediğim gibi Magic Roads'dan bahsetmiştim. Magic Roads kendi parkurlarınız oluyor RGT'ye yolladığınız.
Diyelim ki bir yarışınız var önümüzdeki aylarda ve o rotanın, o yarış parkurunun GPX dosyası elinizde mevcut. Eğimleriyle birlikte onu RGT'ye atarsanız sizin için onu bir rota haline getiriyor ve o parkurda tam olarak antrenman yapıp o eğimlerde o yarışı evinizin rahatlığından simüle edebilmiş oluyorsunuz. Hala kullanıcı miktarının yüksek olmayışı RGT için ciddi bir dezavantaj. Ayrıca sürüş dinamikleri gerçek hayata daha yakın seyrediyor. Mesela virajlarda yavaşlıyorsunuz. Zwift'te malum böyle tren gibi geçiyorsunuz virajlardan hiç durmadan. Bu da yarışlarda örneğin virajlarda dinlenip çıkışta tekrar hız kazanma gibi özellikleri, taktikleri yarışlarda tekrar kullanılabilir hale getiriyor. Devamlı pedal çevirmenize gerek kalmıyor. Pedal kesebiliyorsunuz. Peki bu programı tavsiye eder miyim? Açıkçası bu program hala çoğunlukla beta seviyede. Ama niye kullanılabilir? Yaklaşık 1 GB'lık bir dosyası var. Stelvio veya Fransa'daki Tourmalet yokuşunu tırmanmak için, oralara hiç değilse bilgisayar ortamında gidebilmek için günümüz şartlarında değerlendirilebilecek bir program. Bence bir alternatif olarak göz atmanızda fayda var.